Büün isteerim hepsicinä danışmaa, sölemää, ani geçti çok vakıt. Biz çalışmayı durguttuyduk parlamentin arasında hem dä bizim Halk Topluşun. Oldu çok barışmak aramızda. Biz sanêrız, ani düşündü o tarafı da, düşündük biz dä, ani lääzım buluşmaa da bulmaa ucunu. Geçti vakıt, biz sanêrız, onnar da düşündü islää, uje ayırıldı bizim prezidentimiz, o buluştu Türkiyenin prezidentinnän, işittik, ani olmuş islää annaşmak aralarında, da Gagauziya olaceymış ilinmäk biraz. Biz sanêrız, ani şindi var nicä sölemää, ani biz hazırız buluşmaa, salt isteeriz, ani bu olmasın decaba, olsun iki taraftan da bir türlü. Olsun, ani bizi saymasınnar taa aşaa, kimisä dä taa yukarı. Bir türlü hepsicii hazırkana, biz hazırız çalışmaa bir erdä.